Herkese bol bereketli kazançlar dileyerek yeni paylaşımımızla, Milli Eğitim Bakanlığı altı yüz doksan altı K H K işçilerin Mayıs ayı itibariyle kıdem tazminatı hesabı ile karşınızdayız. Bu işçilerimiz Mayıs bir itibariyle emekli olduklarında altı bin iki yüz bir lira brüt ücret, aylık dört yüz otuz iki nokta bir lira yemek yardımı ve dört yüz elli dört nokta bir lira yol yardımı almaktadırlar. Bunun yanında aylık otuz yedi lira yirmi iki kuruş giyecek yardımı alan işçilerimiz altı yüz kırk iki nokta bir lirada sosyal yardım almaktadırlar. Bu arkadaşlarımızın son bir yılda on yedi bin iki yüz lira tediye ve ikramiye gelirlerinden dolayı aylık bin dört yüz otuz üç lira ikramiye gelirleri vardır. Bunların hepsini topladığımızda dokuz bin yüz doksan dokuz lira yıllık kıdem hak eden arkadaşlarımız altmış dokuz lira damga vergisi kesildikten sonra dokuz bin yüz otuz lira net bir yıllık kıdem alırlar. Şimdi ise on yıllık kıdemi hesaplayalım. Bir kıdem yılı üç yüz altmış beş gün, on kıdem yılı üç bin altı yüz elli gündür. Bir kıdem yılı dokuz bin yüz otuz lira ile ücretlendirildiğinden on kıdem yılı yani üç bin altı yüz elli sigorta günü doksan bir bin üç yüz lira kıdem hak eder. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.